Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Köpeğimiz Zeus. 5 aylık Anadolu çoban köpeği. Oğlum, Zeus gel buraya. Aslanım benim. Çok iyi bir köpek. 5 aylık olmasına rağmen. Şu anda hiçbir problem yok. Sağlıklar hepsinin yerinde. Kuşlarımız da maşallah. Onlar da şu an iyi. Ama beyaz dişi yavrumuzda da hala hırıltı gitmemiş. Zeus oğlum. Oğlum. Tek başına maşallah çok güzel büyümüş. Maalesef 10 yavrudan bir tanesi kalması üzücü bir durum. Genç horozlarımız da gördüğünüz gibi yüzlerine renk geldi. Uyguladığımız tarif gerçekten çok hızlı bir etkisini gösterdi. Şu an çok iyiler. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar, tavuklarımız buraya alışmış. Yumurta yapıyor. Güllerin arasında.
Hayır oğlum, hayır oğlum. Zeus, Zeus, Zeus. Aslanım benim. Aslanım benim. <laughs> Öyle. Arkadaşlar, diğer tavuğumuz da horozlarımızın kafesine alışmış. Tavuğumuz burada yumurtluyor. Büyük ihtimal bu camdan giriyor. Öyle. Şu an neyse ki bir problemi yok. Aslan oğlum benim. İşte bu tavuğumuz, genç tavuğumuz. Alışan tavuk bu. Gel kızım gel. Yine mi yumurtlayacaksın? Gel bakayım. Bugün sıcak var ama serin esiyor. Ağaçlardan göreceksiniz. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.